Hepinize merhaba arkadaşlar.
Top burada maç başladı.
Uzun bir aradan sonra Euro iki bin yirmi dörtte tekrardan birlikteyiz. Bu akşam Türkiye'mizin çok önemli gruplardaki ilk maçıyla sizlerle olacağım. Türkiye'mizin Gürcistan'la tepki videosunu sizlerle çekmeye çalışacağım.
Döndü geriye Kaşiya.
Umarım güzel bir maçla, güzel bir skorla oyunu kazanır ve hanemize önemli bir üç puan yazdırırız.
Mamardashvili.
Sizleri çok seviyorum.
Bir düdükle birlikte topla
Tekrardan hepinizin bayramını kutluyorum. Let's go!
Ferdi.
Maçın sonuna kadar topa böyle hakim olursak mükemmel olur.
Topu havalandırdı.
Hadi!
Bir hareketler Mamardashvili.
Yapma be Barış. Olsun, olsun.
Bu koşu da Barış çok göreceğiz.
Güzel güzel böyle denemeleri bol bol görelim inşallah. Bulursak çok güzel olacak ya. Adamlar kontralarla gelmeye çalışıyor.
Dakika altı. Hakan Çalhanoğlu. Kalabalık ceza sahası içi. Hakan köşe vuruşunu kullandı.
Gol!
Hakan kafa dışarıya.
Hadi be! Olsun olsun Kaan.
Kaan Abdülkerim bu ikili yine içerideydi.
Güzel, bravo. Bu akşam Abdülkerim'den de Kaan'dan da mutlaka böyle hava toplarından bir gol muhakkak bekliyorum.
Kaan'ın kafa vuruşu, top dışarı çıkıyor.
İnşallah atarlar. İnşallah ikisi de atar. Bakalım.
Arda bu kez topun başında.
Hadi Arda yap ya siz.
Arda Güler. Arda köşe vuruşunu kullandı.
Gol!
Arda top dışarıda.
Yapma be! Yine yandan.
Az farkla bu top dışarıda.
Bu kez Abdülkerim.
Savunmacılarımızla zorluyoruz. Bu kez Abdülkerim.
Abi bol bol hava toplarıyla denememiz lazım ya. Gerçekten şu anda çok iyi gidiyoruz.
Kakabadze.
Yapma.
Çakvetadze.
Çektirme.
Kalabalık geldiler bu kez. Kvaratskhelia.
Çektirme.
Onun pası, dikkat edelim.
Hayır.
Bir şut uzaklaştırdı.
Oy, süpersin be Mert. Bravo be.
Seken topa hata yapıyor Mert.
Of, ters ayakta yakalanmasına rağmen çok güzel kurtardı ya.
Mepranişvili.
Abdülkerim'in sırtına çarpıyor. Yön değiştirdi.
Savunmamızdan sekiyor top.
Top az daha kaleye giriyordu. Dakika on iki.
Sağına uzanıyor, golü izin vermiyor Mert.
Süpersin Mert. Süpersin be. Gerçekten helal olsun. Hala bu yaşta reflekslerin süper. Korner kullanacaklar.
Çakvetadze. Köşe vuruşunu kullandı, arka direğe gönderdi. Mert'ten geldi müdahale.
Süpersin kaleci. Bravo Mert.
Atakları devam ediyor. Bir orta daha, aman dikkat.
Of, bırakmayın ya.
Savunmamızdan seken top. Şimdi bir şut ama bu top dışarıda.
En iyi şutunuz bu olur inşallah. Ey kafir.
İçeri kat ediyor Arda Güler. Şimdi Hakan.
Çok güzel paslaştı.
Ferdi.
Orkun'la paslaştı. Ferdi, Kenan, Kenan'dan Hakan'a pas. Hakan, Kaan, seri paslaşmalar.
Çok güzel paslaşmalar ya. Çok iyi.
Orkun, Ferdi'den yine Orkun'a. Şimdi Kenan, ondan Ferdi. Ferdi gördü Hakan'ı.
Ver!
Hakan Hakan'dan dışarı çıktı.
Koymadı tekrar Hakan! Niye çekiyor? Aptal! Versene adama bomboş!
İyi bir pas trafiği.
Salak!
Hızlı çevirdik topu. Sonrasında Hakan'ın şutu sonuç yok.
Nedense anasını satayım Türkiye maçlarında salak salak oyun oynuyorsun. Rezil! Kulüp maçlarına gelince köpek gibi saldırıyorsun. Türkiye'ye gelince kıpırdamıyorsun.
Mamardashvili.
Kabra! Abi Allah'ınıza kurbanım, kaptırmayın ya.
Ondan Kaan. Kaan Ayhan.
Süper.
Şimdi Arda.
Arda bir bekletmeyin abi, biraz seri toplar yapın ya.
Arda'dan yine Kaan. Orkun, Ferdi. Ondan Kenan'a pas. Kenan, Orkun, tek top Ferdi'ye, son çizgi.
Çok hızlı be.
Ferdi yaptı ortayı.
Vur! Yapma be.
Savunmada müdahale.
O gol! İşte bu! Mert Müldür! İşte bu! Gol gol gol! Gol! İşte bu be! Allah'ına kurban olurum ha! Mert Müldür! İşte bu! Süper vurdu be, süper! Gelişine on numara bir voley! Oy Müldür o Mert Müldür! Adamsın be! Ne oldu? He? Müdür Gürcistan! Müdür Yemiyor musun?
Ayakta. Dortmund ayakta.
Offside da yok, süper!
Milyonlar ayakta.
Oy, mükemmel!
Üstü gol olağanüstü.
Süper vurmuş ya! Of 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 of!
Ayağına oturttu.
Of!
Topu doksana gönderdi.
Abi ayak üstü ve ayak dışı böyle çok mükemmel klas bir vuruş. İnanılmaz mükemmel doksana çakmış. Bravo be, bir sıfır öndeyiz. Süpersin be. Aslanım benim be.
Doğum gününde büyük bir coşku yaşıyor Montella.
Of. Allah'ım çok şükür, Allah'ım çok şükür Allah'ım. Hadi be, devamı da gelir. Hadi be, devamı da gelir ya. Yaparız be. Bunlar kim ulan, biz bu gruptan çıkmıyorsa boşuna katılmayalım zaten.
Mamardashvili.
Çok şükür süper yazıyor. Zaten yüzde yetmişlik bir toplu oynamamız var şu ana kadar.
Uzun oynuyor. Samet yükseldi, kafayı vurdu.
Tek kale oynuyoruz.
Mert.
Ay.
Şimdi Barış Alper. Barış kaçırdı Arda'yı. Arda Güler ceza sahasında, Arda
Arda ver. Gol! İşte bu! İki dakikada iki gol! İşte bu! Yemiyorum oğlum! He! Sokarlar Gürcistan'a da size daha! Kaan Yıldız! Avrupa'nın yıldızları coşturuyor böyle!
iki sıfır.
İşte bu! İşte bu!
Arda çevirdi.
Süpersiniz be!
Dokundu.
Allah'ınıza kurbanım!
Kenan bitirdi.
<laughs> Helal olsun, bravo! Allah'ınıza kurban olurum lan sizin!
Yetişti.
Offside da yok, mükemmel be!
Seviniyor.
Arda'm Allah'ına kurban olurum.
Almanya'ya atmıştı.
İnşallah offside değil.
Gol sevinci yaşıyor Kenan.
Kim bu altı numara?
Gol dokunuşu Kenan'dan, gol İnceleniyor.
İnşallah offside vermez ya. Golden önceki pas vuruşunda altı numaranın vuruşunda eğer
Offside var mı yok mu ona bakıyorlar.
küçük bir mesafeyle offside olabilir ama inşallah offside yoktur.
Karar offside.
Allah senin belanı versin ya.
Ağlarla buluşan top gol değeri kazanmıyor.
Offside. Kim bu gerizekalı oyun tek altı numara?
Mert'in golünden iki dakika sonra yine gol sevinci yaşamıştık. Karar offside. bir sıfır öndeyiz.
Ya Allah aşkına ya. Fişi çekiyorduk be. Fişi çekiyorduk be.
Hakan'dan baskı. Kazandık topu. Arda ama Teo durdurdu oyunu.
Ya kalk lan yerden.
Teo.
Karı.
Arjantinli Facundo Tello oyunu durduruyor.
Bunun nesinde fol var ya? Baskıyı yiyince yere atmaya başladılar kendilerini. Tabii. Ay, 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 tipine bak hele.
Sagnol.
Allah aşkına şu tipe bak hele.
Takımı bir sıfır geride.
Hepsi kabze, abze. Bu ne biçim isimler ya?
Koçoraşvili, dikkat edelim. Koçoraşvili. Kenan savunmada. Koçoraşvili yerden gönderdi, bir vuruş. Mikautadze.
Lan nasıl yiyorsun bunu Mert ya? Gol.
Mikautadze bir bir. İlk kez bu kadar fazla baskı yaptılar.
Abi bu kadar basit yenilmez ki ama ya. Kurban olayım ya.
İlk kez bu kadar kalabalık geldiler.
Ya arkadaş ayıp ama ya. Çok basit ya. Çok basit ya.
Kvaratskhelia ile birlikte en etkili isimleri demiştik.
Alakasız ya. Çok basit bir gol.
Mikautadze için
Offside. Offside alakası bile yok ya.
Koçoraşvili
Ya bu adamı niye boş bırakıyorsunuz ki?
gördü Mikautadze'yi.
Çok basit yemişiz. Böyle bir şey yok.
bir bir.
İp ince köşeden girmiş ya. Ya Mert Allah aşkına. Ay elini de vurmuş.
Mert uzandı.
Ya şunu kale olarak düşünün.
Top ağlarımızda bir birlik eşitlik.
Şöyle yapıyor Mert, top şu delikten giriyor ya. Böyle bir şey olamaz ya.
İşte offside pozisyonu.
Bizim yediğim attığımız golde offside'den iptal edilen golde de şöyle bir mesafe.
VAR'dan gelen görüntü. Mert'in golünden iki dakika sonra
Şaka gibi ya. İlk golü attık.
ikinci golü de bulmuştuk ama offside'e takılmıştık.
İki dakika sonra bir gol daha attık. İptal edildi.
Araya devam maçı demiştik, golü bulmuştuk.
İki dakika sonra biz gol yedik.
Bu gol bizi etkilemez.
Şaka gibi ya.
Şimdi Hakan.
Abi futbol böyle bir şey. Moral bozmuyoruz. Gayet iyi oynuyoruz. Tek kale oynuyoruz. Adamlar iki defa geldi. İlk kez böyle kalabalık geldiler.
Gördü Ferdi'yi.
Yapacak bir şey yok. İnşallah çevirip tekrardan maçı öne geçirerek tamamlayacağız inşallah.
Abdülkerim. Gördü Kenan'ı.
Kenan biraz daha onu ceza sahasına sokmamız lazım.
Çok güzel var.
Arda, Arda'nın pas geçmedi.
Yapma be.
Top Kaan'da şimdi. Kaan en sola gönderdi Orkun'a.
Süpersin.
Orkun Kökçü.
Aç.
Orkun uzak noktaya gönderiyor. Barış indirdi Arda.
Vur. Ya Arda vur ya.
Koçoraşvili. Koçoraşvili. Topu kazandı, kazandırdı Kaan Arda'ya.
Süpersin be, bravo be.
Arda kaleye baktı. Arda!
Oy! Oo! Gol gol gol! İşte bu! Lan o neydi lan? Oy! Arda Güler! Abi mükemmel bir gol! Şoktayım! İnanılmaz! Oo maşallah maşallah! Ay! Ay şoktayım! Mükemmel vurdular maşallah! Oy! Oh, neydi lan? Böyle son kadara! Süpersin be Arda! Adamsın be Arda!
Pelerinli çocuk.
Oy!
Yetenek.
Bir daha gösterdi.
Süper yetenek. Arda Güler.
Of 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 of!
Bir gol.
Euro iki bin yirmiden Euro iki bin yirmi dörte aday bir gol. Müthiş, mükemmel.
Harika diyor.
Sol ayak, sol tarafa plase, uzak köşeye mükemmel bir gol. Arda Güler. Oy! Ya sen var ya, sen var ya adamsın adam. Hadi Tekiro Montella. Bir de yedek bırakmayı düşünüyordun. Ya işte bu.
Avrupa Şampiyonaları tarihinde milli takımımızda gol atan en genç oyuncu oluyor.
Allah'ım çok şükür, çok şükür, süper ya, süperiz ya, süperiz ya, süperiz maşallah. Böyle devam ya.
Güler.
Hala şoktayım abi. Nasıl bir vuruştu o ya maşallah. Of. Müthiş. İki golümüz de birbirinden mükemmel. Ya böyle bir şey olamaz ya. Hiç beklemiyordum ya. Hiç beklemiyordum. Of. Hadi ya.
Harika bir atmosfer
Yine beklemiyorum. Yeter ki siz gol atın. Kurban olayım hadi. Farkı ikiye çıkaralım. Şansa bırakmayalım. Çok önemli bir maç bizim için. Lütfen ya.
Şimdi
Yağmur da gittikçe şiddetini artırıyor. Şimdi var ya <laughs> Arda'nın vuruşunda o şu çiselenen yağmurun o nokta nokta hareketlerine kadar o kadar muazzam çıkmış ki inanılmaz güzel ya.
Ferdi ile çıktı. Ferdi Kadıoğlu. Orkun yine Ferdi. Ferdi bekledi. Pas istemişti Arda.
Süper vurmuş be.
Hakan. Hakan ceza sahasına Barış'a.
Vur.
Savunmada müdahale.
Yapma be Barış.
Arda ve Barış takipteler.
Ya Barış Alper mi o ya? Ya hadi ya.
Faul.
Barış Alper hiç yok sahada ya. Yine boğazım gitti. Of.
iki bir öndeyiz. Arda Güler.
Of. Müthiş vurmuş ya.
Süpersin süper.
Tam direği böyle yalamış. doksana vurmuş. <laughs> Uç uç uçmaya devam et kaleci.
altmış beşte öne geçirdi takımımız Arda.
Uçabilirsin. sekiz numara Arda Güler. Kaleciye kadar gelmişler.
Kvaratskhelia, onun ortası.
Hayır. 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 Oy, çok güzel. Ay. Of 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 of.
Aman Allah'ım, neler oluyor kalemize?
Of. Mert son anda çizgiden çıkardı. Devamında son anda Samet.
Mert uzandı, direkten döndü.
Oy direkten dönmüş.
Bu vuruş.
Samet.
Savunmamızda müdahale. Top dışarıda, korner kararı.
Sa bir dakika, Samet mi o, emin olmam lazım. Bravo be Samet.
Samet harika.
Bomboş kaleyi kurtardın. üç puanı belki de kurtardın lan. Aferin Samet. Sonunda bir boka yaradın lan.
Kvaratskhelia
Oy. Gidiyordu her şey.
ortayı. Kaleci de geldi.
Bitir maçı.
Mamardashvili, top dışarıda. Bir korner daha.
Bitir maçı, bitir.
Top Samet'iydi. Bitsin artık bu maç.
Fazla gidiyordu be.
Kvaratskhelia yaptı ortayı.
Süpersin Mert.
Kucukladı. Mert kucukladı.
Çektirme. Kale boş. Geç. Üç geliyor. Üç geliyor.
Geliyor.
Mert. Şey Kerem. Kerem Aktürkoğlu. Bu da size kapak olsun. Üç bir oldu. Samet çizgiden çıkardı. Devamında Gürcistan korner kullandı. Atakları yarıda kesildi.
Fişi çekti Kerem, fişi çekti.
Kerem Aktürkoğlu defanstan getirdi. Vurdu, gol oldu. Üç bir. Bu kadar. Altın değerinde üç puan.
Aktürkoğlu.
Süpersiniz be.
Mamardashvili kaleyi boşaltmıştı.
Allah'ınıza kurban.
Kerem gitti gol.
Allah'ınıza kurban be. Budur bu.
üç bir.
Kimmiş lan o Türkiye bu gruptan çıkmayacak diyen? Gelsen kimmiş o? Saplarlar böyle. Ya.
Olağanüstü bir coşku. Müthiş bir sevinç.
Of. Kim bu?
Harika duygular.
Orkun da galiba asist yapmış oldu.
Tüyler diken diken. Kerem Aktürkoğlu maçı bitiriyor.
Süpersin. <laughs> Kerem kale boş şey oluyor. Ee, yan taraftan biri vur vur diyor. <laughs> Boş kale gol attı. <laughs> Allah'ım ya, çok komik oldu bu. Süpersiniz be.
Dışında gol attı.
Aferin be. Ne oldu kaleci? Yemiyor musun? Ha? Bir, iki, üç. Bu senin attığın gol da sana girsin. Şimdi yallah, yallah.
Harikasınız Keremler, harika.
Kabrak.
Hakem bitirdin mi maçı? Medet hakem.
Karşılaşmanın hakemi Tello.
Süper. Çok güzel.
Santra yaptı.
Mükemmel bir oyunla tabiri caiz tek kale oynadık.
Kendi kazanıyor.
Altın değerinde bir üç puanla başladık gruplara. İnşallah bir sonraki maça da Portekiz'miş, öbür takımmış, kimmiş hiç önemli değil.
Şampiyonası finallerine galibiyetle başlıyor.
Hepsini teker teker saplayacağız. İnşallah gruplardan mükemmel bir şekilde çıkıp son on altıya kalacağız.
İlk yarı
İnşallah.
akşam
Dualarınızı eksik etmeyin. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
tarihimizde ilk kez galibiyetle başladık.
Bayramımızı kutlamış oldular bu şekilde. Hepinize sevgi ve selamlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.
Bizim çocuklardan Montella.